Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Dağhan ve Enver şirketin tetikçilerine karşı büyük bir mücadele veriyorlar. Biliyorsunuz Gaddar dizisinde Dağhan ve Enver şirkete adeta savaş açtılar diyebiliriz ve büyük patrona ulaşmaya çalışıyorlar. Final bölümüne kadar biliyorsunuz dizimiz final yapacak maalesef ki final bölümüne kadar büyük patronun işinin bitirileceğini, komple şirketi çökerteceklerini düşünüyoruz. Enver ve Dağhan'ı tabii ki de arkadaşlar müdürün de yardımıyla efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Şirketin bütün tetikçileri Enver, Dağhan ve müdürün peşine düşüyorlar. Bakalım arkadaşlar bizleri final bölümüne kadar aksiyon dolu sahneler bekliyor olacak. Dizimize ait detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Umuyoruz ki Gaddar dizisi final yapmaz. Gerçekten severek takip ettiğimiz bir dizi. Ama dediğim gibi final kararı neredeyse geldi sayılır. Çünkü bütün konular ertelendi Gaddar'da. Detaylar gelir gelmez de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.